Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Maximum Mobil uygulamasında şifre blokesi nasıl kaldırılır sorusuna bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Eğer Maximum Mobil uygulamasında bir şifre blokesi oluştuysa bunu ancak İş Bankası müşteri hizmetlerinden kaldırtabilirsiniz. 0850 724 0724 numaralı telefon şubesinden müşteri temsilcisine bağlanarak Maximum Mobil şifre blokenizi kaldırabilirsiniz. Yani Maximum Mobil şifresi blokelendiyse iş cephede giremeyebilirsiniz. Yani iş cephede giremezsiniz. İş Bankası'nın internet bankacılığına da giremezsiniz. Maximum Mobil'e de giremezsiniz. Şifre blokenizi İş Bankası müşteri hizmetleri üzerinden gerekli doğrulamaları, kimlik bilgilerinizi ilettikten sonra kolaylıkla kaldırtabilirsiniz. Bu videomuzda Maximum Mobil'de şifre bloke kaldırma işleminin nasıl yapılabileceği konusunda bilgilendirme sağlamış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.